Merhaba çocuklar. Günaydınlar olsun hepinize. Evet çocuklar, bugün 11 ile 3 arası dışarı çıkabiliyorsunuz. Ama dışarı çıktığınızda dikkatli giyinin çünkü bugün hava soğuk, rüzgarlı ve birazcık yağmurlu. Sıkı sıkı giyinin, öyle çıkın, tamam mı çocuklar? Dikkat edin kendinize. Şimdi sizlerle birlikte akvaryumu keşfedelim istiyorum. Nasıl keşfedelim? Bunun için gerekli malzemelerimiz nelerdir? Onları hemen sayıyorum. Ben öncesinde hazırladım. Çok fazla vaktinizi almamak için ekranda. Şu şekilde bir fener çizdim. Annenizin ve babanızın yardımıyla birlikte yapabilirsiniz. Şu şekilde boyadım ve fenerin şu ışık tarafı da böyle duruyor. Şeffaf dosya kağıdı yoksa poşet de olabilir. Bunun üzerine asetat kalemiyle birlikte biz deniz altını çizdik. Siyah fon kartonuna ihtiyacımız var ve renkli keçeli kalemlere ve tabii ki de makasa. Şimdi buradaki balıkları deniz altını biz çizdik ve boyadık. Böyle tam altından kesiyoruz. Hoppa. <laughs> Evet. Şimdi burayı çok dikkatli izliyoruz. Şimdi biz bunu fon kartonun dosyanın içine koyduk. Gördüğünüz gibi çok karanlık gözüküyor. Ama fenerimizi bu şeffaf dosyadan geçirdiğimizde bakın denizaltı karanlık oluyor, değil mi? Ama biz buna fenerle deniz altına girince bakın şu şekilde Evet, çok keyifli bir etkinlik. Gerçekten çok güzel. Bunu evde mutlaka deneyin çocuklar. Sizleri çok öpüyoruz ve çok seviyoruz bugün sizlere. Çok gülen yüz. Hoşçakalın.